Karışmadım.
<laughs> Bitti mi? Aman. <laughs> Başlıyor.
<laughs> Bitti, hadi kalkalım.
Başlıyoruz mu?
Başla.
Keşke çay karıştırırken falan da çekseydin.
Bir saat sürdü çay karıştırma.
Gerçekten. <laughs> Tamam, o zaman başlıyorum. Herkese merhaba, ben Çisem, videoma hoş geldiniz. <laughs> Bu videomda anlayacağınız üzere başlıktan neden Alper'e Abdullah demiyorum <laughs> ya da Abdullah Alper diyorum. <laughs> Bunu konuşacağız. Tanışma hikayemizi anlatacağım genel olarak. Normalde Tayya da olacaktı ama Tayya çok huysuz bu aralar ve uyuttum. Uyanırsa onu da araya sıkıştırırım artık. Baştan söyleyeyim. Bu hikayede kişiler ve kurumlar <laughs> kesinlikle hayal ürünüdür. Gerçekten yaşanmamıştır. Bilginize. Yani çok aşık değilim kendisine. Bilginiz olsun. Biz ne zaman tanıştık?
<laughs> yirmi dokuz sıfır dokuz iki bin on beş miydi? yirmi altı mıydı? yirmi beş, yirmi altı. Tutturdum işte.
Bütün ayı sayarsam tutturursun tabii. yirmi altı Eylül iki bin on beş günü. Hatta ben onun biraz öncesine gideceğim. Bu video biraz uzun.
Lanet gün. <laughs> Devam et. <laughs>
<laughs> Küstüm şu an.
Asıl ben sana küstüm.
Çok eline. <laughs> Konuşamadım da. Neyse, onun öncesine gidelim.
Keseceğim buraları.
Kendimden bahsedeceğim önce. Ee, bir arkadaşım bana dedi ki Çisem dedi, Bornova'da bir iş var. Garsonluk. on günlük bir iş, gider misin dedi. Yok dedim ya, Bornova'ya çok gitmiyorum zaten, uzak. Nasıl gideceğim? Ondan sonra ya dedi bir şey olmaz git. Yok dedim gitmeyeceğim. Kabul etmedim. Sonra akşam eve gittim, dedim ki ya Çisem, o zaman günlük de kırk lira falan kazanıyoruz yani. <laughs> Çok da para değil. kırk lira kırk liradır dedim. Git on gün dört yüz lira falan edecek. Gideyim dedim. Aradım arkadaşım, dedim ben gideceğim, söyle başka eleman bulmasınlar. Ondan sonra Bornova Küçük Park'ta bir kafe, Sevgi Yolu kafe. İşte bindim dolmuşa, sabah gidiyorum. Ben ta kampüste indim. Tabii bilenler varsa orayı. Hani Küçük Park ayrı bir yer, kampüs ayrı bir yer. İndim diyorum ben bulamadım bu kafeler sokağını. Nerede bu sokak? Arıyorum arkadaşımı. Hayır diyor başka yerde inmişsin, koştur. Allah koştur Allah koştur koştur Allah koştur. Girdim kafeler sokağına. Ondan sonra dedi ki en başta olması lazım. Ama ben tersten girmişim. Yani buradaki kafe ile buradaki kafe olarak. Ben buradan giriyorum, o buradakini tarif ediyor. Gidiyorum gidiyorum artık geç kaldım. sekizde başlaması gerekirken sekiz buçuk dokuza doğru geliyordu. Koştur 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 içeri şöyle bir girdim. Ondan sonra masaların en sonunda bir arkadaş grubu oturuyor. İşte o var.
İşte bir tane arkadaşı, bir tane daha. Üç, kaç kişiydiniz?
Dört.
Dört kişiydiler.
İçeri girdiğinde ne dediğini de söyle de o deme.
Başta dedim ki bunların hepsi hayal ürünüdür dedim. İçeri girdim şöyle bir, böyle bir kaldım. Tamam mı? Mavi bir gömlek giymiş. Mavi gözleri. Aa, dedi şöyle bir. Buraya efekt koy.
Tamam.
<laughs> Pat etti şöyle bir. Dedim Allah'ım cennete düştüm herhalde. Bu ne böyle ya? Bu nasıl bir göz rengi? Bu ne yani? Ondan sonra o zaten koşarken bir durdum, kaldım. Sonra yavaş yavaş yürümeye başladım. Hemen patronun yanına gittim ya dedim hani bana işi öğretin, ben yeni garson adayınız vesaire. Hemen bana işi öğretti. İşte mutfak burası, menü bu, burada duracağım, bunu yapacağım vesaire. Çay buradan koyuluyor, kahve buradan yapılıyor. Tamam, bana dedi ki kapıda bekle yani e, kafenin önündeki kapıda bekle, müşterileri çağır, hani hoş geldiniz buyurun falan diye. Tamam dedim ama Alperler de en arkadaki masada oturuyorlar. Ben de en arkadaki masanın yanında duruyorum. <laughs> Şey diyorum ama içimden ya sipariş versin artık hani sipariş versin versin versin. Böyle yaptı. Bakar mısınız? Ben böyleyim bak. Zınk <laughs> oldum. Buyurun dedim, yardımcı olayım. Bir tane çay. Tamam ama içeri gidişim var. Diyorum ki Allah'ım ben sana çay vermez miyim? Vermez olaydım. Evliyim. Üç demlik çay içer bir insan günlük ya. Bıktım ya. Allah'ım ya Rabbim çok büyük konuşmuşum ben sana çay veririm veririm falan diye. Neyse çayı getirdim verdim. Tekrar duruyorum ama. Adam bana diyor ki git kapıya. Tamam kapıya gidiyorum. Bir iki dakika böyle takılıyorum hemen tekrar geri geliyorum. Tekrar çağırdı beni. Hemen gittim koştur koştur. İşte menü alabilir miyim? Veriyorum. Sonra beni tekrar çağırdı. Dedi ki biz dedi kahvaltı edeceğiz ama şu an pek bir e, paramız yok. Neyi yersek daha iyi olur. Hani hangisi daha fazla gelir?
Paramız yok demedik.
Paramız yok dedin bana o gün.
Demedik.
Bak fakirsin.
Neyi neyi tavsiye ediyorsun diye.
Tamam.
Lan sokakta kalmışım zaten.
Sen sus.
Sustum.
Benim videomun içine ediyorsun.
<laughs> Aa, tamam sustum.
Param yok dedi.
<laughs> Demedim.
<laughs> Paramız yok dedi. Ondan sonra çok güzel sahneydi ama şeyi böyle tuttum. Menüyü. Arkamda da şey var, patron. Şöyle yaklaştım yanına doğru. Bugün benim ilk iş, iş günüm. Menüleri bilmiyorum dedim. Ama dedim kahvaltı tabağı alırsanız fazla yersiniz. Gülmeye başladı ondan sonra. O gülünce ben de <laughs> beni görmeniz lazım ama kırılıyorum. Ondan sonra hemen kahvaltı tabağı, siparişler vesaire verdim. E, aklımda kaldı benim. Bir baktım iki üç günde bir geliyor. Bu sırada da Alper'in tarafından bakarsak Alper de İzmir'e bir önceki gün geliyor. Kalacak yerleri ayarlayamamışlar. Alsancak'ta uyuyorlar. Ve uyudukları sabah kalkıp o kafeye geliyorlar ki o kafeye de yıllar boyunca gitmemişler. Hadi tanıdığımız hala orada çalışıyordur kafasına girip oraya geliyorlar. Benim ilk iş günüm onun İzmir'e geliş günü yani. Öyle bir tesadüf oldu aramızda. Neyse bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. İki günde bir gelmeye başladılar. Ondan sonra tabii geliyor, hoş geldin vesaire ama isim falan yok. Normal müşteri ya. Sonra mutfakta bir kız çalışıyordu o zaman. Kıza dedim ki bak dedim ya hiç gördün mü dedim bir tane çocuk geliyor dedim. Mavi gözlü sarışın saçlı dedim. Ondan sonra çok yakışıklı falan yapıyorum. İşte kime göre yakışıklı, bana göre yakışıklı neyse. E, görmedim dedi. Bir dahaki geldiğinde göster. Tamam dedim. O da o gün geldi. Televizyonun altına oturdu. Televizyonun altında tam böyle mutfağın şeyindeydi. Kıza dedim ki bak dedim geldi geldi dedim. Bak dedim gör. Gizli gizli bak. Gitti şöyle ha gizli gizli bakmadı. İlerledi şöyle bir baktı etrafa bakıyormuş gibi geri geldi. Mutfakta bana böyle yaptı. Ya çok yakışıklı ya çok tatlı böyle yapıyor bana. Sen tutarsın kızı yapıştırırsın oraya. Sen dedim kime yakışıklı diyorsun? Nerede dedim o benim yani benim. Kimin ne alakaysa yani. <laughs> Anladın mı? Ne alakaysa.
İki kişi beğenmiş hala diyor ki yakışıklı değil.
Ya sus o kızı da biliyoruz beni konuşturacaksın şimdi. Neyse. Benim demeye falan başladım. Tekrar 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 geliyor. Sonra dedim ki ya dedim o kadar gelip gidiyorsun konuşuyoruz vesaire. Adın ne senin dedim. Arkadaşları da var ama arkadaşlarına da soruyorum tabii tek ona özel değil yani. Kendi bir şey sanmasın diye. Ama içimde böyle köpür köpür. İşte arkadaşı ne demişti? Ege mi demişti adına?
Mustafa Ege demişti adına.
Ondan sonra bu da şey kafasında ya İzmir'de işte kız düşüreceğim bilmem ne ayağına kendi adını değil başka isim söylüyor ki ileride
İfşa olmayalım diye.
çay kaşığın kafanı paralarıma. Bana diyor ki benim adım Alper. Yanlış taşa denk geldin yavrum. Anladın mı? Bak evliyiz, çocukluyuz. <laughs> Mumu çocukluyuz.
Mu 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 mu.
Kediliyiz. Ondan sonra Alper dedi. Tamam Alper hoşuma da gitti. Farklı isim o zamana kadar duymamışım yani etrafımda hiç Alper diye bir tanıdık yok. Ay ismi Alper'miş falan filan. Tavla oynuyorlar arkadaşıyla. Bana dedi ki Ben dedim ki ver dedim zarı dedim, senin yerine dedim ben atacağım. Ondan sonra o dedi ki at ama dedi altı iki atarsan oyun bitecek. Tamam dedim altı iki atacağım. Saldım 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 ne olur dedim ama Allah'ım altı iki gelsin. Bir attım. Aa, ondan önce iddiaya girdik. altı iki atarsa, atarsam eğer küpe alacaktık birbirimize, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Ondan sonra bir attım altı iki geldi. Oyunu bitirdi. Tak küpeciye gittik. Küpe aldık ikimiz de birbirimize. Aynı küpeyi takıyoruz. Ondan sonra <clears throat> sol anahtarı.
Küpe nasıl bir küpeydi?
Niye kafanı vurdun?
Doğru bildin.
Doğru bileceğim tabii, ben sen miyim? Allah Allah. Neyse sürekli arkadaşıyla tavla oynuyor, ben atıyorum falan filan. Ee, bir gün kafenin en yoğun olduğu günlerden bir tanesi. Akşam vakti ben ama koşturuyorum, çaylar, kahveler, işte yok tahlılar bilmem ne falan. Bu da geliyor telefonla konuşuyor ama. Telefonunu konuşurken bana dedi ki telefonunu verir misin, abimi arayacağım. Ama o sırada zaten abisiyle konuşuyor. Kendi telefonu kapattı, ben verdim telefonumu. İşte şifresini sordu, şifresini girdi. Numarayı yazdı. Ya bir dakika dur dedim, bende kontür yok ki, nereye alıyorsun? Böyle yaptı. Hayatımda dedi ilk defa dedi bir kızın dedi numarasını almaya çalıştım dedi. O da dedi olmadı. Sakın araya girme. Bu böyle bir hikaye.
Abi o öyle değil ama girmeyeceğim araya.
Girme. Yüzüğü niye parmağından çıkartıyorsun?
Çıkartmıyorum ki. Kendi düştü.
<laughs>
<laughs> O hikayede bir.
Ondan sonra ben de şey dedim. Ya dedim bu kadar dedim alengirli işlere yapmana gerek yok dedim. Numaramı istesen zaten verirdim dedim. O dedi tamam o zaman numaranı verirsin dedi. Ben şey dedim hayır. <laughs> Kız tribi. Hayır vermeyeceğim.
<laughs> Sana beş dakika önce veririm diyordum.
Ay, ama öyle naza çekeyim birazcık kendime. <laughs> Ne kadar naza çekeyim.
Bir ay çekme, yürü yürü.
Ya zaten yirmi dokuz Eylül'de tanışmışız. on dokuz Ekim'de çıkmaya başladık.
Tam yirmi gün.
yirmi gün çok nazı çekmişim. O da benim zorumla. Oraya da geleceğim. <laughs> Ondan sonra ertesi gün numaramı verdim. Tekrar geldiği için numaramı verdim.
Gelmesen vermeyecek miydin? Verecektim.
Gene verecektim ama bir dahaki gelişinde verirdim belki.
<laughs> Ne alaka?
Alsın bir on iki saat geciktirdim yani, ne var? <laughs> Çok zorladım kendime vermemek için numaramı. Neyse. E, telefon numarasını verdim. Dedim ki hani artık benim kapıda durmam lazım. Patron benim ağzıma sıçıyor. Bari mesajlaşalım. O kafede oturuyor arkamda, ben önde onunla mesajlaşıyorum. Bir gün çok değerli arkadaşlarım Beste, ondan sonra Berk, bir kişi daha var sanırım. Ben Bostanlı'ya gittik. Bostanlı'da sabahlıyoruz. Ondan sonra sabahlamışız. İşe öyle gideceğim on iki saat çalışmaya. Sabah olmuş, donuyorum ama ceketim yok, bir şeyim yok. Sabahın saat yedi buçuğu mu sekiz, yedi buçuktu değil mi? yedide falan mesaj attım ben.
İşte bir saat uyku, uykuyla duruyordum.
Alper'e mesaj attım. Dedim ki Lütfen dedim, ben morarmaya başladım. Varsa bir ceket, bir kemer istiyorum senden. Çok üşüyorum. Allah sizi inandırsın. Yanında onu boğazlasam uyanmaz. Bak evli olarak söylüyorum. Asla da ne talyaya uyanıyor ne alarm uyanıyor. Hiçbir şey. O mesaj sesine o gün uyanıyor, ilk ve son uyanış zaten. Uyanıyor ve bana kemer, ceket, şapka, eldiven ne buluyorsa hepsini toparlayıp saat sekizde ben işbaşı yapıyorum. sekiz buçukta yanıma getiriyor.
Orada da her parça ayrı bir insana ait ha. Evde dört kişi yaşıyoruz. Dördü de farklı insanlara ait.
Pissin, pissin.
Dolaba girdim, çaldım, çıktım, ne yapayım?
Temiz değil pisse.
Yok, temiz.
Yüzde yüz pistir bence onlar.
Sen bulmuşsun, niye buluyorsun?
Tamam, bu niye bunu bana söyledin? Ben onun ne güzel hayalini kuruyordum, bana getirdi falan filan.
Tamam, ben getirdim sonuçta.
Neyse. İşte getirdi, hemen giyindim falan, ısındım yani. Uykusuzum da bir de.
Burayı keseceğim. <laughs> Hayır, burayı keseceğim.
Hayır. Kesmeyeceksin.
Hayır, burayı keseceğim.
Hayır.
Sansür koyacağım.
<laughs> Şişe resmi koy.
Ya ben bunu keserim ya babam beni keser.
Kim?
Senin baban.
<laughs> Murat Tatlıcıoğlu, saygılar.
<laughs>
Ondan sonra giydirdi. Ben on iki saat çalışıyorum. Sabah sekiz, akşam sekiz. on iki saat boyunca yanımda kaldı. Ne olur ne olmaz diye. İşte biz o zaman böyle hafif hafif flörtleşmeye başladık.
Çalma diye lan şeyleri.
Ne?
Kıyafetleri çalma diye.
Kim çalmadı?
Sen çalma.
Neyi?
Eve geri götürecektim ben o kıyafetleri.
Çalmadım ki.
Tamam, çalma diye bekledim ben de. <laughs> Ne olur ne olmaz, belli olmaz.
Ya zaten kafede çalışıyorum ya.
İyi gelmezsin belki.
Yani bir tane bez parçası cekete, bir tane eldiven ve kemere.
<laughs> Hiçbiri benim değildi ki.
Ya gerçekten bu videoları çekerken ne yeni yeni şeyler öğreniyorum. beş yıllığız. altıya gireceğiz.
Şaka yaptım, şaka.
İnanmıyorum ama hadi hayırlısı.
Sana olan aşkımdan bekledim orada. True love.
Beni bekledi. Biz o sırada iyice flörtleşmeye başladık. Böyle yapıyoruz biz masalara. Çok güzel görünüyorsun. Çok güzel gözlerim var.
Ama da çok salak şeydi ya.
Abi çok saçma. Niye yaptık öyle şeyler?
Ne bileyim, senin aklından çıktı.
Benim aklımdan çıkmadı.
Ben mi yaptım böyle masaya?
Ben yapmışımdır.
Yani.
A sen niye devam ettirdin?
Kırılma diye.
Bak gerçekten şu an çok kırılıyorum artık, yeter.
<laughs>
Ondan sonra işte dedi ki ben çok kötüyüm ama artık uykusuzluk has safhada on iki saat ayakta çalışmışım. Dedi ki seni eve bırakayım. Yo sen demedin. Ben dedim büyük ihtimal değil mi? Beni eve bırakır mısın diye.
Yok lan, ne alakası var, ben demişimdir. Sen bana öyle bir şey sunmadın ki hiç. Bir dakika, ben seni eve mi bıraktım onu?
Evet, bir de eve bıraktın sen beni o gün.
Lan ne salak insanmışım ben. <laughs>
Neyse. Kaçıncı burayı... <laughs>
Ay çenem kopsun. Hadi anlat şunu da bitirelim hadi.
Ya tamam be.
Saat olmuş on.
Tamam. Neyse. <laughs>
Editini sen yapıyorsun çünkü.
İşte beni götürüyor. Ben yolda dolmuşta uyuyak ama böyle <laughs> bayılmışım ya. İlk defa beni beni eve bırakıyorsun. Bir insan öyle uyur mu? Nasıl uyursun öyle?
<laughs> Ben goril oldum.
Hayvan. <laughs>
<laughs>
Beni eve bıraktı. Artık mesajlaşmaya başladık. Çıt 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 çıt. Bana şey demişti. Ben o zaman palyaçoluk yapıyordum. Ee, mutsuz palyaço derdim hep kendime. Çünkü hiçbir zaman keyfim yerinde olmamıştı. Benim hep yani mutsuzdum yani o zamanlar. Ne demiştin bana da ben okeylemiştim seni. Bir dedi ki ha bir şey demiştin. Ee, seni hep mutlu edeceğim, hiçbir zaman ağlatmayacağım demiştin. Ben bir ona düşmüştüm. Ondan sonra <laughs> evet.
Ne büyük yalancıymışım ben.
Ama düştük o zamanlar işte, düşünemedik. Bir de şey demiştin bana. E, senin en çok hangi huyunu seviyorum biliyor musun demiştin. <laughs> Hayır.
Hatırlamıyorsun değil mi? <laughs>
Cümleyi kurmaya çalışıyorum. E, bana hiçbir şekilde yalan söylemiyorsun demiştin.
Ben mi demişim?
Evet sen demiştin bunu.
Sen de çok temiz yalan söylüyordun.
Ben de çok düşmüştüm, ona da düşmüştüm. Seni hep mutlu edeceğim demiştin. Ben de dedim ki ya dedim tamam dedim, bu çocuk beni mutlu edecek, ben buna koşayım. Bu ikisine düştüm. Gene böyle artık dışarı çıkmaya başladık. Dışarıda sabahlayacağım dedim. Diyor ki ya niye dışarıda sabahlıyoruz yani? Ben dedim dışarıda sabahlayacağım, kalacaksak dışarıdayız. Donuyoruz. Gerçekten donuyoruz. İşte bir köprü altına mı gittiydik? Orada oturmuştuk, muhabbet etmiştik sanırım. Ondan sonra orada bir anlatmıştık her şeyimizi. Hani bu, bu zamana kadar neler yaptık vesaire diye konuşmuştuk. Oradan da bir kafede oturduyduk. Arkadaşlarına ben de fotoğrafını atmıştın. İşte yengeniz falan yazmıştın. Ya çok güzel zamanlardı.
Hmm, Hasan da bir fotoğraf atmıştı onun üstüne.
Ya bu salak Hasan'ı gene niye buraya?
<laughs> Bulabilirsem koyarım buraya.
Hangi fotoğrafı? Hasan'ın attığı fotoğrafı mı?
He. Ben yengeniz dedim. Batu mesaj attı. Sami mesaj attı.
Ya bir hikayemizde Sami Hasan Batu olmasın.
Tövbe Sami Sami. <laughs> Batu mesaj attı. Hasan mesaj attı yine manitasıyla. Sami bir tane mesaj attı. Onu gösteririm olmadı.
Sami'de neden takıldığını <laughs> sorabilirim. Keşke görseniz şu an ama görmeyin. Ee, orada işte sabahlıyoruz. Tekrardan ben işe gidiyorum. İşten sonra tekrar akşam yazıyorum ya dedim. Biz neyiz? Sordum yani. Çünkü artık şeyiz. Bana ne dedi biliyor musunuz?
Ay.
Biz adı konulmamış her şeyiz.
Tabii ki yemedi.
Ne, <laughs> ne diyeceğim ya?
<laughs>
Ne diyeceğim? Biz sevgili de, sevgili de oluruz. Ondan sonra kardeş de oluruz. Ondan sonra el ele de tutuşuruz ama biz sevgili değiliz. Her şeyiz biz. Oldu canım ya. Dedim sana yanlış taşa denk geldin diye.
Tamam, ikide iki karavana yaptık.
Hı. Şu hareketim.
<sighs>
Nasıl bir iç geçirmektir o?
İçi senin dışı beni yakar. Erkekler anladı.
Şimdi kızlar beni anlıyor. <laughs>
<laughs>
Geldik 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 on dokuz Ekim'e. Akşam saatleri biz şeye gitmiştik. Forum Bornova'ya gittiydik değil mi?
Hı hı.
Oradan dönüşte eli omzumda yürüyoruz. Ya sen niye elini omzuma atıyorsun? Ben de izin veriyorum.
Ya iki yüz üç yüz metre gitmişiz. O şekilde de ağzını açmamışsın ya.
iki yüz üç yüz metre dediğin şey şuradan şurası.
Elim omuzunda.
Tamam işte.
İlk attığımda söyle ya da hiç söyleme abi.
Ya işte belki ben şey düşünüyorum, hani bir çıkma teklifi girişi olarak hayal ediyorum, tamam mı?
Yalan. Bak yalan.
Yalan tabii. Ben öyle hayal ediyorum. Senin yaptığın onlar.
Hayır, senin yaptığın yalan.
Hayır ya. İlerledik, ilerledik, ilerledik. Collins'in oraya kadar. Çektim elini böyle. Ya dedim, ne güzel dedim.
Ki İnsanların içindeyiz yani. Utanmıyor da.
Ne güzel dedim. Sen dedim elini omzuma atıyorsun dedim. Yok elimi tutuyorsun bilmem ne dedim. Ben seni arkadaşlarıma nasıl tanıştıracağım dedim. Kankam diye mi tanıştıracağım ben seni dedim. Ne diye tanı? Ben seni arkadaşlarıma artık sevgilim diye tanıtmak istiyorum dedim. Hatırlıyorsun değil mi?
He.
Bana ne zaman çıkma teklifi edeceksin?
yirmi üç kaç yaşındaydık? Sen on sen on dokuz, ben yirmi yaşındayım.
on dokuz olmam lazım.
Hala çıkma teklifi soruyorsun ya bana.
Ya of, zamanında herkes çok güzel çıkma teklifleri yaptı birbirlerine. Özenmiş olamaz mıyım?
on dokuz yaşında.
on sekizde olabilirim, bilmiyorum. O zamanlar işte.
Ya tam on yedi olduysam ufal cebime gir.
<laughs> Neyse ya. Niye bölüyorsun anlatırken? Bir daha toparlamak çok zorlanıyorum toparlarken. <laughs> Bana ne zaman çıkma teklif edeceksin dedim. O da böyle oturdu taşa, böyle yaptı. Çok mu istiyorsun çıkma teklif etmemi dedi. Evet çok istiyorum çıkma teklif etmeni dedim ben de. <laughs> O dedi ki iyi o zaman dedi, benimle çıkar mısın? Ben de böyle evet. <laughs> Ve aynı yolu eli omzumda devam etti. Sonra ne oldu? Ha, Alper devam ediyor bu sırada. Alper, Alper, alo Alper bilmem ne. Sürekli gel Alper, git Alper.
Alper'le kolye takman.
Alperli kolye aldım taktım vesaire. Bir gün Avon yapıyorum o sırada. Üye yapacağım Alper'e. Sesi duydun mu?
Sen tehlike çanlarını duydun mu?
Of. Dur dur geliyorum. Biz uyandık. Keyifsiz miyiz?
Yok be ya.
Talya. Keyifsiz misin anneciğim? Biraz rahatsızız. Bunu diğer videomda detaylı anlatacağım. Hepsini. Değil mi bebeğim? Evet. Bakışına kurban. Vur hadi. Pat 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 yap. Avon'a kayıt yaptıracağım. Abdül Alper'e. Ondan sonra T C kimlik numarasını istedim. Onu verdim. İşte T C kimlik numarasını yazdım. İsim soy ismime de Alper Salim yazıyorum. İşte aradığınız kişi bulunmamaktadır diyor bana. Nasıl bulunmaz? Aradım Alper'i. Alper dedim, aradığınız kişi bulunmamaktadır. İşte önce T C kimliği mi yanlış yazdım falan diye düşünüyorum. T C kimlik doğru. Bana dedi ki ya dedi Alper'e dedi bir Abdullah yazsana dedi. Tamam, şaşırmadım değil. Hadi dedim ikinci adı herhalde işte. Abdullah Alper Salim deniyorum. Yok. Alper Abdullah Salim deniyorum. Gene yok. Alper dedim kabul etmiyor. Yok dedi, direkt bir Abdullah denesene. <laughs> Tamam. <laughs> Direkt Abdullah Salim denedim. Tak oldu. Aradım. Alper dedim neden Abdullah? Hani hani Alper mi takma adın? Yok. Meğersem gerçek adı Abdullah. Bana bir yıl sonra o da Avon'a kayıt yaparken öğreniyorum. Yani var ya, eğer o belli olmasaydı belki şu an evli bile değildik. Kandırıyordun beni.
İşte neden evli olduğumuzu anla. Avon'a şükret.
Anneciğim gidiyoruz. <laughs>
<laughs>
Ne demekti bu, benim sinirlerim şu an zıpladı.
Of.
Off değil, off değil. Sen off'u bu video bittikten sonra göreceksin. Her videoda başka bir kalaylama.
<laughs> Yoruluyorum zaten.
Yani ben Avon sayesinde Alper Bey'in gerçek adının Abdullah olduğunu öğrendim.
Evlendi. <laughs> Onun sayesinde evlendi.
<laughs> Ya saçmalama be. Ve benim bütün sülalem, hatta İzmir'deki herkes Abdullah Alper diyor.
Haklıyım.
Annem dahi Alper diyor. Anneannem, teyzem, ya aklınıza gelebilecek herkes Alper diye sesleniyor. Ben hala Alper diye sesleniyorum ama Talya olduğundan beri Abdullah demeye dikkat ediyorum. Hani Abdullah, Abdullah diye seslenmeye çalışıyorum. Ama bazen böyle seslenmem gerektiği zamanlarda Abdullah çok uzun geliyor. Alper diye bağırıveriyorum. O da hani Talya babasının adını doğru bilsin diye. <laughs> Benim
Hayır, aşkım de, canım de, balım de, böceğim de. Niye ismimle hitap ediyorsun ki?
hararetli olsun diye.
<laughs> Niye?
Çağırırken hemen gel diye. Yani hayatım demek var, bir de Alper demek var.
Kaç, ne zamandır evliyiz biz? Kaç sene oldu?
İki sene olacak.
Ne zamandan beri çıkıyoruz?
iki bin on beşten beri altıya gireceğiz.
Altıncı sene. Altı senedir bana bir tane sevgi sözcüğü söylemedi. Beni çağırırken bir kere sevgi sözcüğüyle çağırmadı.
Bak yalancısın, tamam mı? Böyle bir şey yok bir kere.
Ben seni kaç kere isminle çağırdım?
Hiç ismini çağırmadım.
Tamam, soruyu değiştireyim. Sen beni kaç kere isminle çağırdın?
Hep arada... Evet kızım.
Haklıyım değil mi?
Bu sefer haklısın ama benim, benim, benim dediğim daha mantıklı. Şimdi seslenirken hemen gel diye Alper diyorum. Adın Alper değil, aman adın Abdullah. <laughs> Yani genel olarak benim Alper'e Abdullah dememin tek sebebi Abdullah'ın kendini bana Alper diye tanıtıp hani nasıl olsa takılırım geçer bir daha beni aramaz, arasa da ulaşamaz kafasında olduğu için. Ama yavrum yanlış taşa denk geldi.
Bunların hiçbirini inkar etmeyeceğim.
Bak sana taş. Bas. Bas. Bassana kızım. Heh. Aferin ya. Gördün mü taşı?
Gördüm taşı. Ama kamera görmüyor.
Çakıl taşı.
<laughs>
Çakıl taşı. <laughs> Senin buralarını buralarını yerim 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 yerim. Senin gibi senin gibi bu buralarından huylanıyor o da.
Odaklanamadı. Huylanamadı. Çünkü benim kızım.
Her şeyini senden almış. Evet. <laughs> Evet mi dedin? Evet mi dedin? He. Aşık ya babasına. <laughs> Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Dinlediğiniz için de lütfen söyle anneciğim.
Beğenip like atmayı unutmayın. Abone olun, zilleri açın.
Talya konuştu, ben konuşmadım.
Buraya bir beğeni.
Oraya mı? Biraz yukarı yap.
Buraya bir beğeni.
Evet.
Buraya bir yorum.
Tamam.
Buraya da bir maşallah alalım. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.